Herkese merhaba, Pera Sanat Eğitimi online derslerine hoş geldiniz. Bugün öğrencilerimizle beraber bir rengin beyaza doğru geçişinde oluşan tonları öğreneceğiz. Hem boya karıştırmayı, hem fırça kullanmayı, hem de e, kağıt üzerinde boyamızı organize etmeyi öğreneceğiz. İlk olarak e, bir ton skalası yapacağız. Bir rengin yavaş yavaş kademeli şekilde e, içine beyaz katılarak ya da beyazın içine bir renk katılarak e, boya karıştırmayı öğreneceğiz. Dilerseniz hemen uygulamaya başlayalım. Ton skalamızda kullanacağımız boyamız beyaz boya ve mavi boya. Bir tane fırça, şöyle tabak ya da e, paletiniz varsa palet de kullanabilirsiniz. Ve şöyle bir su kabı alın kendinize. Şimdi ilk olarak bir rengin içine beyaz katarak e, mavinin tonlarını bulacağız. Önce e, beyazımızdan paletimize biraz sıkıyoruz. Açık rengin içine her zaman koyu renk eklenir. Yani önce açık rengi sıkıp azıcık azıcık koyu renk, yani maviyi eklemeye başlayacağız. Evet, ben şimdi beyazımı koydum. Hemen size de şöyle göstereyim. Beyazımı koydum. Şimdi hemen yan tarafına mavimden sıkıyorum biraz. Çok sıkmayın çünkü zaten en son e, mavinin tüm tonunu kullanacağız. Şimdi beyaz hafif alıyorum. Beyazla ortaya bir yuvarlak yapıyorum. Çok zaten belli olmayacak. Geliyorum beyazın içine fırçamın ucuyla, bakın çok az aldım. Beyazın içine tamamına az boyamı, yani mavimi katıyorum. Karıştırıyorum. Bu çok açık bir buz mavi olmuş oldu. Şimdi bu rengimle çizdiğim diğer yuvarlağın etrafına bir yuvarlak daha atıyorum. Şimdi diğer yuvarlağım için yine bir tık daha mavi aldım. Bunu da yine beyazımın içine karıştırıyorum. Ve şimdiki tonum daha koyu bir mavi oldu. Bir önceki maviden daha koyu bir mavi elde etmek amacımız.
Böylelikle renk karışımlarını da öğrenmiş oluyoruz. Geldim diğer dairemin etrafına yine bir yuvarlak daha yaptım. Sonra yine bir tık daha mavi alıyorum. Bakın fırçama. Yine rengimin içine karıştırıyorum. Yine bir ton koyusunu elde ediyorum bu rengimin. Şu an çok bir ton koyusu olmadı. Çok az oldu. Bir tık daha alacağım. O farkı görebilmeniz için çok yaydırdım. Şimdi tekrar geliyorum etrafına. Zaten ton farklarını görüyorsunuz. Şimdi artık çok net belli. Tekrar mavimden alıp yine rengimin içine koyup tonumu yine koyulaştırıyorum. Bir tık daha almak istiyorum, koyulaşsın. Evet. Yine bu farkı görebileceksiniz. Bir ton koyusu. Şimdi bu kez artık maviden bir ton daha fazla alıp daha da koyulaştırıyoruz. Bir tık daha koyusu.
Şimdi artık mavimizin kendi rengini kullanacağız. Bunun için fırçamızı suyumuzda temizliyoruz. Fırçamızdaki beyazlıkların mavimize denk gelmemesi için. Beyazdan kendi mavimizin rengine doğru gitmiş olduk. Şimdi mavimizin kendi tonunu artık dairemizin etrafına son olarak sürüyoruz. Biraz fırçamda su kaldı. Siz fırçanızı kurulamadan yapmayın lütfen. Ton farkları şimdiden belli oluyor. Evet. Şimdi dairemizi şöyle görebil-, tam görebilmeniz için şöyle tutayım. Ee, birazcık kurumaya bırakacağız. Çünkü üzerine çizmemiz gereken, e, bu sanki bir su damlaması gibi olacak. Balıklarımız var. Şimdi onları çizmek için bir üç dakika, dört dakika beklemeye alıyoruz. Evet. Ton skalamız kurudu. Şimdi bunun üzerine balık yaptım bir tane deneme. Sizler de büyüklü küçüklü sanki balıklar bu suyun üzerinde dönüyormuş gibi bir balık yapacaksınız. Büyüklü küçüklü. Şimdi mesela bir tane de burada yapacağım. Şöyle gelen dönüyor. Yüzgeçleri unutmayalım. Bir tane şurada yapalım. Bu biraz büyük olsun. Diğerleri de küçük olmuş olur. Bu kısımlarım tabii tam kurumadığı için biraz sıkıntı yaşayacağım şimdi.
O yüzden boyamı bol kullanarak maviyle iletişime geçmemem lazım. Evet, yüzgeçlerimi yaptım. Sanki buralarda da mimik varmış gibi. Şöyle dönen balıklar yapabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim son değerlendirmemize. Evet, neler yaptık? Beyazın içine mavi renk koyarak ton skalası yaptık. Bu ton skalasının üzerine de sanki bir yağmur damlasıymış gibi ya da bir denizin içiymiş gibi üzerinde balıklar çizdik. Ee, umarım sizler için eğlenceli bir etkinlik olmuştur. Çocukların da tatilde eğlenebilecekleri, hem eğlenip hem de öğrenebilecekleri bir etkinlik olsun istedim. Hepinize şimdiden kolay gelsin. <laughs> Sağlıklı günler diliyorum.